Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir motifle karşınızdayım. Bu motifle yazlık bluzlar, hırkalar, yelekler ve yazlık şallar falan yapabileceğiniz gibi farklı ev dekor eşyalarda yapabilirsiniz. Battaniye ya da masa örtü, runner tarzdaki şeyler içinde vitrin örtüler de olabilir. Dantel ipiyle örersiniz eğer ki. Güzel bir motif, çok kullanışlı ve çok da kolay örülen bir motif arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Ben iki renk kullandım. İsterseniz tek renkli de yapabilirsiniz. İsterseniz de farklı iki renkte benim gibi kullanabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, motif yapmak için ben de böyle ince yazlık ipim var. İki renk ip kullanacağım. İsterseniz tek renkle de yapabilirsiniz. Ben iki renkte nasıl olacak onu da göstermek istedim. Ve ipimin kalınlığına uygun olarak da 3 milimim 5 numara tığ kullanacağım arkadaşlar. Sizin kullanacağınız ipinizin kalınlığına uygun olarak tığ numara seçersiniz. Daha da güzel sonuç elde edersiniz arkadaşlar. Şimdi motifimi kenara alıyorum ve önce şöyle sihirli halka yapacağım. Bakın şöyle tutuyorum. İpimi doluyorum. Diğer ip üzerinden geçirip şöyle şuradaki üstteki ipten ilmeği çıkarıp buradaki ipimi geçirip şöyle bir düğüm yapıyorum arkadaşlar. Ve onun üzerine bir iki tane de zincir çekerek birinci trabzan yapmış oluyoruz böylece. Şimdi bu halkanın içerisinde ikili trabzan yapacağız. Bunu da sayıyorum birinci trabzan olarak 1 2 böyle toplamda 24 tane ikili trabzan yapalım. Tığımız üzerine ip alalım. Bakın şöyle bir kere göstereyim. Önce 2, sonra 2 olarak boşaltıyoruz. 24 tane yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, 24 tane trabzan yaptım ve bakın şöyle şu 3 tane zincirimizi de birinci trabzan sayıyoruz. Buradaki en tepe noktaya batıyorum ve şöyle bir kaydırma ile birleştirerek bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bu motifin üzerine motif öreceğimiz için son şeyi çok detaylı yapmaya gerek yok ama isterseniz daha önceki motif bitirme şuradaki değişik bir ayrıntı var. Onu da bakabilirsiniz. Böyle düz getirmek için. Şimdi buradaki alttaki şu sihirli halkaya sıklaştıralım.
Ve bakın çok fazla sıklaşmıyor çünkü 24 tane trabzan var. Bu kadar bir boşluk kalıyor ve sonra bunlardan azıcık şöyle getirerek biraz kaybettirelim ipimizi ve şöyle bir düğüm yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle aldım, içinden geçirdim ve kapattım. Şimdi iplerimi keseceğim ve ikinci ipi başlayacağız. Ve ikinci renk ip alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın şöyle üst üste koyuyorum ipimi, içinden ilmek alıyorum ve şöyle düğüm yapıyorum. Bu bizim birinci ilmek olacak aynı zamanda. Herhangi bir trabzanın tepe boşluğuna giriyorum. İlmeğimi çekip şu kalan ipliğimizi yanına yürütelim. Şöyle tutuyorum ve birinci sık iğne yapıyorum. 1 2 3. 3 tane sık iğne yaptım. Sonra şu ipimi de buraya alıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane zincir çektim ve yine aynı yere giriyorum. Aynı boşluğun içerisinde ve sık iğne yapıyorum. Bundan sonra sıradaki gözeneye giriyorum. Bakın yakından göstereyim. 1 2 3 4 5 6. 6 tane sık iğne yapıyoruz. 6. gözenekte sık iğne yaptıktan sonra 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane zincir çekiyoruz ve yine aynı noktaya giriyoruz ve burada bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Sonra tekrar buradan 6 tane sık iğne yapıp 6. sık iğnede tekrar 8 zincir yapacağız. Evet arkadaşlar, bakın şöyle 4 tane 8 zincirli boşluk hazırladık ve 6. zincirde burada 6. Boşlukta gözenekte zincirimizi yaptık ve bundan sonrası bakın son burada 3 tane gözenekte sık iğne yapıp zincir yapmıştık. Şimdi kalan da 1 2 3 tane var. Şimdi burada da sık iğne yapıp tam orta noktasına gelmiş oluyoruz. 1 2 ve 3 tane sık iğne yaptım ve böylece tam orta noktaya gelmiş olduk. Şimdi buraya geldikten sonra arkadaşlar şöyle 1 2 3 4 5 6 7 7 tane zincir çekiyoruz ve yine aynı noktaya şöyle birleştirirken bir de buradaki noktadan ilmek alarak şuradan toparlamış oluyoruz arkadaşlar.
Şöyle birleştirdik arkadaşlar. Sonra tığımız üzerine ip aldık. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane trabzan yaptık arkadaşlar içinde. Bakın şunu ikili trabzan olarak. Sonra 1, 2, 3 tane zincir çektik. Başındaki trabzanı tam tepe noktasından şöyle giriyoruz. İlmeğimi alıp böyle bir sık iğne yapıyorum. Şöyle. Tığım üzerine tekrar ip alıyorum ve buradaki boşlukta da 7 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 trabzan yaptıktan sonra arkadaşlar bakın burada şunu bırakıp da bunu sayarsak şu boşluklara 1, 2, 3. Tam ortadaki boşluk. Burada da bakın 1, 2, 3 kalıyor. Bakın 1, 2, 3. Üçüncü boşluğa giriyorum ve burada bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çekip tekrar aynı boşluğa giriyorum ve orada bir tane sık iğne ile bitirmiş oluyorum. Sonra tığım üzerine ip alıyorum ve diğer boşluğa, sıradaki boşluğun içerisinde şu 8 zincirli olan kısmına giriyorum ve burada tekrar 7 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 3 tane zincir çektim ve tepeden aşağı girerek sık iğne ile birleştirdim. Tekrar 7 tane trabzan yapalım. 7 tane trabzan yaptım arkadaşlar ve yine bakın şu gözeneklere bakıyoruz. Şunu değil, şuradaki 1, 2, 3. Üçüncü gözenekten ilmek alıyorum ve şöyle sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim ve yine aynı boşluğun içerisinden ilmek alarak şöyle sık iğne yapıyorum. Tığım üzerine ip alıyorum ve buradaki yere tekrar biraz önceki işlemi tekrar ediyoruz. 7 tane trabzan, bakın buradaki 7 trabzan 3 zincir ile pıtırcık yapıp tekrar 7 tane trabzan yapıp yine aynı işlemi yapıp sonuna kadar gelelim.
Evet arkadaşlar, bakın ben burada size motif birleştirme de göstermek istiyorum. Bakın şurada aynı işlemi yaparak sıra sonuna geliyoruz. Burada da şeyi aynı şekilde bu tarafta da bu kısmı yapıp buradaki dibinde birleştiriyoruz. Onu zaten göstereceğim. Ama diğer motiflerle nasıl birleştireceğiz onu da göstermek istiyorum. Bakın bu motifini 7 tane trabzan yaptım. Sonra bir tane zincir çekiyorum ve şöyle bu ters tarafı birbirlerine bakacak şekilde tutuyoruz ve buradaki en tepe noktasındaki bakın 3 tane zincirli kısmına giriyorum buradan şöyle şöyle içinden ilmek alıyorum ve bir zincirle birleştirdim. Bir zincir daha çekiyorum. 3 tane zincir tamamlamış oluyoruz ve tekrar burada tepe noktasında birleştirerek sık iğne yapıyorum. Burada tekrar 7 tane trabzan yapalım. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 trabzan yaptık ve bakın 1 2 3. 3. gözenekten ilmeği aldım. Bir sık iğne yaptım. 1 2 3. 3 tane zincir çektim ve tekrar bakın şöyle şuradaki 7 zincirli kısımdan ilmeğimi alıyorum. Şöyle bakın 1 2 3. 3 tane zincirimiz var. Bu dördüncü zinciri şöyle kapatmış oluyoruz ve 1 2 3. 3 tane daha zincir çekerek buradaki 7 tane zincirimizi tamamlamış oluyoruz. Aynı zamanda da diğer tarafa birleştirmiş oluyoruz. Aynı gözeneğe tekrar girerek bir sık iğne yapıyorum ve tığım üzerine ip alarak şuradaki yere 7 tane trabzan yapıyorum. 7 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve bakın buradaki motif aynı böyle yaptığında bir düz oluyor. Arkası ikisi birbirlerine ters bakacak şekilde. Şimdi buradaki pıtırcığını tam orta noktasına buluyoruz buradan ve tekrar şuradaki ilmeği içinden geçirerek önce bir zincir, bakın 1 2 bir de 3. zincir olmuş oluyor ve tekrar burada 7 tane trabzan yapalım arkadaşlar. Ve motif sonuna geldik arkadaşlar. Normalde eğer birleştirme yapmasak dahi bu motifi tamamlamak için bitirdiğimizde şuraya geleceğiz tekrardan. Bakın şu başlangıçtaki noktaya, şu kısmına bir ilmeği alıyoruz ve burada kaydırmayla birleştiriyoruz ve sonra bakın içinden ilmek alarak şöyle bir zincir çekeceğim ve zincir çekmeden önce şöyle bir keseyim.
İlmeğimi şöyle bir yapmış oldum. Bunu alt kısımdan geriye alacağım. Arkaya ve burada düzelterek şuraya göstereyim. Bakın şöyle bitmiş oluyor. Bunu arka tarafından herhangi bir yere girip düğüm yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle yaptım. İçinden geçirdim ve sıklaştırdım. Böylece kopmamasını sağlamış olduk. Bu ipimizi de gizleyebilirsiniz. Biraz daha yürütüp gizledikten sonra kesersiniz. Daha sağlıklı bir şekilde sağlam olmuş olur arkadaşlar. Şimdi şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bizim motifimiz ikisini birleştirmiş hali böyle oluyor. Güzel bir motif. İstediğiniz projelerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.